Canlarım, herkese merhaba. Evet. Şimdi bugün ise aklımdaki o kişiyle ilk buluştuğumuz zaman neler olacak? Bana neler söyleyecek? Bana nasıl davranacak? Evet. Olması ihtimal durumlar nedir? Bunları görmek için bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi birinci destemize beyaz kuşumu koyuyorum ve ikinci desteme de mavi kuşumu koyuyorum. Evet. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Hemen siz çekile durun. Ben de bir suyumu içeyim. Evet. Ben hemen birinciyle başlayayım bakalım. Çok fazla çünkü istendi bana bu açılım. Hemen bakalım. Şöyle kenara mı koysaydım acaba? Bir dakika halledeceğim. Heh, tamam. Aman sakın düşme, tamam mı? Evet. Şimdi bakalım neler olacak? Ah, attı. Alalım. Bir dakika. Ay, burada da bir hesaplaşma gördüm şimdi ilk başta. Hesaplaşma. Size karşı hak etmediğiniz sözler söylemiş ve ben bunlardan da pişmanım dediği durumlar gördüm açıkçası. Bakın ne söyleyecek diye baktığım zaman Allah'ım, Allah'ım atan kartlar. O ikizler, terazi, kova burcu geldi. Partneriniz veya siz bu burçlardan mısınız? He. Bakın burada bir e, çekişmeli durum olabilir diyor kartlar sizin için. Yani hesaplaşma durumu. Yani sen bana şunu söyledin, sen bana bunu yaptın, sen bana bunu bunu yaptın gibi gibi böyle bir hesaplaşma gördüm ben burada çok yoğun derecede. Ama bakın sanki şu durum var. Bu durumda hallolacak gibi bir durum gördüm açıkçası. Ama çok yoğunlukla söylüyorum. Çünkü bakın bu, bu kartlar direkt kendi geldi. Hele ki şu ikisi kendi geldi. Gerçi bunlar da öyle ama hani şimdi ilk şunlar geldiği için söylüyorum açıkçası. Şöyle bakın bu kişi şöyle bir şey var, yaptıklarından da pişman olmuş. Yani direktman geldiği zaman sana işte şunları şunları yaptım, beni ne olur affet diyeceği ve böyle bir tavır var. Lakin bakın bu kişi çok fazla dengesiz bir ruh halinde, böyle çocuksu böyle ruh hallerindeymiş gibi geldi. Ama birazcık da böyle hmm, dilinin de kemiği yokmuş gibi geldi bana. Şimdi bakalım şöyle tek tek soracağız. Tamam, bunları söylemek isterdi. Peki neler olacak? Hadi gel fısırla bakalım.
Ay hiç sevmedim ben seni. Of, nereden buldunuz bunu ya? Ha, bura güzel ama bir dakika dur. Hmm. Bugün gelen kartlar. He. He. Bakın şu durum var. Bu kişi şimdi şöyle size karşı böyle soğuk durmaya çalışacak. Neden biliyor musunuz? Sizin hala da bu kişiye olan hislerinizin olduğuna o kadar emin ki. Diyor ki on zaten diyor beni seviyor diyor sizin için. Yani yani çok fazla böyle bir e, kendinden emin geldi. Bakın bu kişi aynı zamanda size karşı bakın. Çünkü çok fazla böyle yoğunlukla kartlar geldi. Ee, böyle sanki hislerini hiçbir zaman tam net böyle söylememiş, belli etmemiş kendi kibirinden dolayı. Bakın bu kişi için aynı zamanda maddi güç de çok önemli. Ve bakın bu kişi kendini böyle bir üst mertebede görüyor. Böyle işte çevresinde birden fazla e, hayranı varmış gibi görüyor. Yani biraz böyle kendini beğenmiş mi diyeyim yoksa pişkin mi diyeyim. Böyle iki tane absürt hiç sevmediğim kartlar geldi açıkçası. Fakat diyor ki bakın bu kişi böyleyse siz de bakın güç kartında geliyorsunuz. Yani kendinizden o kadar emin bir halde e, geldiğiniz zaman bakın bu kişi şüpheye düşecek. Hani beni e, şimdi sevmiyor mu artık? Yani böyle beklediğiyle istedikleri uymayacak diyor. Ve bakın bu kişi şöyle bir şey var. Sizi gördüğü zaman da ne kadar da özlediğinin farkına varacak. Bakın bu kişi şöyle bir şey var. Size karşı çok yoğun hisleri varmış. Fakat tekrardan söylüyorum hiçbir zaman bakın net konuşuyorum. Çünkü iki tane böyle şey kartlar geldi. Donuk e, kartlar geldiği için söylüyorum açıkçası. Kendini net ifade edememiş. Yani tam duygularını söyleyememiş. Ama bakın bu kişi sizinleyken kendini de huzurlu hissediyormuş. Mutlu hissediyormuş. Yani bakın bu kişiyi siz sevgiye doyurmuşsunuz. Bir de bakın bu kişi sizi e, size her e, şeyden de hayranmış. Her yönden. Dış görünüş, zekanız, yani her türlü her şeyinize hayranmış bu kişi. Peki bakalım neler olacak? Yani bu görüşmeden sonra bizi neler bekliyor? Bir söyle bakalım. Ay vallahi kapatacağım ben bu desteği. Bu ne ya? İmparator kartı, para kralı. Ne bunlar ya? Bir bitmediniz.
Hmm, peki sonuç, yani sonuç hiçbir bir şey olmayacak. Şunu çekeceğim. Ha, ha tamam, bu birazcık böyle burun kırın edecek açıkçası. Bakın şöyle, bu kişi gerçekten çok kibirli. Yani çok fazla kibirli. Kendini ne kadar da böyle şey yapıyor, çekiyor, tutuyor. Amanın amanın, nereden buldunuz bunu? Gerçekten çok merak ediyorum şu an. Çok mu aradınız bunu? Of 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 of. Bakın şöyle bir şey var. Bu kişi veya siz işte hmm, Koç, Aslan, Yay. Hele ki Koç burcunun kartı geldi. Aslan burcu, Yengeç burcu. Ama ikizler, terazi, kova burçları daha aktifmiş gibi geldi bana açıkçası. Gerçi bütün burçları saydım gibi ama yani gelen kartlar bu şekilde, size öyle söyleyeyim. Bakın sonrasında ne var diye baktığım zaman bu kişi, ha, gerçi bundan fazlalık gelmişti. Bakın şöyle, bu kişi sizden bir adım bekleyecek. Yani o kadar egolu, o kadar kibirli ki. Ama bakın diyor ki sizden beklediği gibi bir hamle gelmeyince öyle durmaya devam yapacak diyor. Ama fakat bakın sekizinci aylarda diyor böyle kendini artık belli etmeye çalışabilir. Bakın bazılarınız için, çünkü sekizli kartlar çok yoğunluk geldiği için söylüyorum. Bakın bu kişi aynı zamanda da çok fazla fevri. Çok fazla fevri. Bakın şöyle bir durum da var. Hani dedim ya siz burada kendinizden böyle çok net, net bir şekilde çıkacaksınız diye onun karşısına. Bu durumdan dolayı öyle bir ödü patlayacak ki korkacak. Kendini çıkmazda hissedecek. Bana karşı artık sevgisi yok mu? Ben onu kayıp mı ettim? Dedi. Ama bakın sonradan da kendini artık böyle ifade edecek. Böyle çok böyle e, şey şey böyle kendini. Bakın buradaki imparator kartı geldi çünkü bu, bu kişi gerçekten kendini çok fazla kasıyor. Ama ve lakin bu kasması hiçbir işine yaramadığı için bakın sevgisini de böyle artık yavaş yavaş belli etmeye çalışacak diyor kartlar. Hiç merak etmeyin, bu kişi her ne kadar böyle burnu büyük olsa da, yani direkt söylüyorum, soğuk nevare <laughs> olsa da, size karşı haksızlıklar, bencillikler yapmış olsa da pişman. Ama bunlara rağmen de hala sizin bunu sevmenize ihtiyacı var. Yani sizin sevginize ihtiyacı var. Sanki bakın bu kişi sizin sevginizle besleniyormuş. Yani ben direkt ben böyle gördüm bu desteği için. Şimdi bir bakalım enerjileri ne olacak? Hani hisler bakalım ne olacak?
Ama çok fazla bakın bu kişi korkak. Çok fazla, yani sizin buradaki bu davranışınızdan dolayı ödü kopacak. Böyle kendini çıkmazda hissedecek çok fazla şekilde. Görebiliyor musunuz? Ben şöyle ayarladım ama. Hah, evet şu an görebiliyor musunuz? Kusura bakmayın. Kendimi o kadar çok kaptırıyorum ki kartlara, açılımlara. Kamerayı <laughs> unutuyorum. Ay. Şimdi ama, ama bu kişi gerçekten çok fazla. Bakın birden fazla beşli kartlar geldi. Bazılarınızda şöyle hmm, sanki işte e, bu ay gibi böyle bir sıkıntı olmuş gibi, işte e, Mayıs aylarında veya da Eylül aylarında böyle sıkıntı olmuş gibi bazılarınızda. Ama bakın bazılarınızda da şu durum var. sekizinci ayda bakın e, bu kişiden böyle bir hamle görebilirsiniz. Gerçi ben pek fazla tarih vermek hani böyle istemiyorum. Çünkü ruh halleri değişiyor, enerjiler değişiyor. Onun için ama yoğunlukla geldiği zaman da söylüyorum. Bir bakalım şimdi. Üçüncü çakra. Allah Allah, bu kendine evet zaten. Para kralı imparator geldi. Allah Allah. Hmm. Bakın bazılarınızda sanki şu durum var. Bakın bu kişi şöyle bir şey var şimdi. Sizden önce sanki böyle bir kişiyi hayatına almış. Böyle bu kişi de onun canını yakmış. Bu yakmasından dolayı sanki böyle kibirli, egolu olmuş da böyle sevgisini ifade yapmakta zorlanıyor. Kendini ifade et, etmekte zorlanıyor gibi bir durum gördüm açıkçası. Bu desteğe baktığım zaman. Yani çok fazla böyle. Hatta bakın bu kişi kendini korumaya almış. Yani böyle yaparak kendini koruyacağını düşünüyor. Ama yoğunlukla söylüyorum. Bakın bu kişi her söylediğini yani çok fazla ciddiye almayın. Çünkü niye? Her yaptığı davranışta bir ego kokuyor. Yani ego, kendini kanıtlama, kendini ortaya atma durumları söz konusu. Bakın bu kişiye baktığınız zaman ve diyor ki kendinden de çok fazla emin. Yani siz nasılsa işte bu kişiye hala bir sevginiz var. Yani öyle görüyor. Bakın ben demiyorum sakın. <laughs> Ama sakın ha. Aman. Yani bu kişi öyle görüyor ama siz onun ağzının payını veriyorsunuz. Ama bakın tekrardan söylüyorum, bu kişinin size karşı net bir adım atması için biraz zamana ihtiyacı var. Yani bu ilk bakın şeyde buluşmada açıkçası böyle <laughs> kozların paylaşılması gibi sanki bir şey var gibi, durum var gibi ilk görüşmede. Evet. Birinci deste. Canım senin için bu kadardı. Umarım sevmişsindir.
Şimdi gelelim ikinci destemize. Canlarım, benden de özel danışmanlık isterseniz de aşağıda Instagram hesabımın da linki var. Ekliyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Yapıyorum. Ay dur. Bunu fazla karıştırmayalım. Bunun bu elimden kaydı kayacak çünkü. Bakalım hemen. bir, iki, üç, oh, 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 oh. dört, beş, altı. Ben niye böyle fazla çektim? Hadi, hadi bana söyleyin. Niye böyle fazla çektim? Onda kaç tane çekmiştik? dört, sekiz, on iki tane. Hatta hmm, yo on dört tane çekmiştik. Evet. iki tane de fazla gelmişti. Bunu da kaç tane çektim? Demek ki böyle olması gerekiyormuş diyeceğim artık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunda da on iki tane çekeceğim. Çünkü ilkinde dört, dört, dört çekmiştim. Bunda da öyle yapacağım. Bir farklılık olmasın. Şaka gibi ya. dört tane çekecektim. Evet, şimdi bakalım ne söylemek isterdi. Ne... Bunda da kılıç kartları geldi. Kova burcu. Hmm. Aa, bu kişi sizinle barışmak istediğini söyleyecek. Oo, bu kişi sizin değerinizi, kıymetinizi anlamış. Sevgili ikinci deste. Şimdi bakın, sanki bu kişi önceki vakitlerde böyle daha böyle toy enerjideymiş. Böyle ne söylediğini, ne yaptığının böyle tam da böyle farkında değilmiş. Biraz bakın bu kişi olgunlaşmış. Hatta bakın biraz bile değil. Şuradaki kılıç kartına nazaran para şövalyesi geldi. Bayağı olgu şey böyle e, kendine gelmiş, olgunlaşmış, toparlamış bakın biraz kendini. Yani buradaki bu karta göre söylüyorum. Bakın bu kişi sizinle ilgili çabalaması gerektiğinin farkına varacak. Bakın bazılarınızda şu durum var. Bu kişi, bu kişi size geldiği zaman gel hadi evlenelim gibi böyle hani bir tavır içerisine girecek. Çünkü niye? Sizin değerinizi çok iyi anlamış. Bakın bu kişi her şeyi sizde bulmuş. Sevgi, huzur, aşkı, bereket. Yani her şeyi bakın bu kişi sizde bulmuş ve bunun da idrakine çok kolay da varmış. Bakın şurada şimdi görüyorum bu kartı. Lakin bakın bu kişi farkına varmış ama böyle hamle yapması biraz zaman almış gibi bir durum var açıkçası. Ama bakın geldiği zaman size hislerini söyleyecek ve diyecek ki ben seni çok özledim. Bakın. Peki hmm, ne olacak? Bana bir söyle bakalım.
Terazi. Bugün sanki ikizler, terazi, kova, hele ki terazi, kova, toprak burçları geldi gibi. Şimdi canlarım siz bu kişiden daha böyle hani hmm, yaş farkınız var gibi veya da olgunluk farkınız var gibi geldi bana. He. Bakın siz de bu kişiyi seviyorsunuz, istiyorsunuz. Hmm. Bakın bu kişi size hayranlığı var. Yani her türden hayranlığı var. Yani sevginiz, aşkınız, böyle dış görüntünüz, yani her şeyinize bakın bu kişi bitiyor diyebilirim net olarak. Bakın bu kişi size karşı burada yaptık, yaptıklarının farkında ve size karşı hak ettiğini vermek, sizin için çabalamak, sevgisini sunmak istiyor. Bakın şöyle bir şey var. Bu kişi size buradaki yediği haltları yemesi gerekiyormuş. Sizin değerinizi anlamak için açıkçası. Bakın bazılarınızda yol ve şehirle ilgili bir farklılık da olabilir bazılarınızda. Ama bakın çok yoğunlukla söylüyorum. Bu kişi sizin kıymetinizi, değerinizi anlamış ve kendini toparladığı bir süreçte. Şimdi bakın şöyle bir şey de var sanki, durum da var sanki. Siz bakın bu kişiyi e, hmm, hissetme durumunuz var. Böyle hani hmm, nasıl anlatayım? Rüyalarınızı hani işte hmm, şey yapmadır, görmedir. Hani böyle bu kişiyi hissediyorsunuz. Ruh eşi bağıntısı var. Çok yoğunlukla söylüyorum. Çünkü iki tane kart gelmiş. Bakın bununla ilgili. Siz bu kişinin ne yaptığını, nasıl bir halde olduğunu hissediyorsunuz. Yani böyle içinize mi damıyor artık? Hani bu tarz durumlar var bakın. Fakat diyor ki bakın bu kişiye baktığımız zaman bu kişi sizin değerinizi anlamış. Siz ise bakın bu kişiyi saf sevgiyle seviyorsunuz. Saf sevgi. Çok ciddi söylüyorum. Peki olması ihtimal durumlar nedir ilerleyen zamanlarda? Bana bir söyle bakalım. Ay. İkizler, terazi, kova burçları sanki böyle daha aktif gibi. Hani bunun hep böyle burçları geldi. Hani hep kartları geldi. Ama niye korkuyor bu şimdi? Niye korkuyor? Bakın tekrardan söylüyorum. Bu kişi gerçekten size çok değer veriyor. Birbirinizi tamamladığına inanıyor. Böyle görüyor. Ve size karşı bakın hayranlığı çok fazla. Çok çok fazla. Hmm. Sanki ben bu korktuğu durumu sizden korktuğunu görüyorum açıkçası. Yani sizin tavrınızdan net böyle sert tepkilerinizden korktuğunu düşünüyorum. Ve bakın bu kişi adım atmak için böyle doğru zamanı bekliyor. Bakın bazılarınızda da Şubat veya da Mart işte zamanlarında böyle bir sorun olmuş gibi gözüküyor. Şu desteğe baktığım zaman, yani bu önümdeki desteğe baktığım zaman.
Hmm. Ama yani bu kişiden olur. Ama tekrardan bir soralım. Yani gelmek ister misin? Gerçi şurada aşıklar kartını gördüm ama yani bir soralım gene de. Yani sizin tavrınızdan çekiniyor. Sizin dilinizden açıkçası çekiniyor. Şuradaki yaptıklarından dolayı siz kendinizi korumaya almış gibi gözüküyorsunuz. Şimdi tek bir tane kart çekeceğim açıkçası, bir bakalım. Kupa Prensi çekeceğim. Kupa Prensi diyorum. Kupa Beşlisi. Kupa Prensi'ni çok istedim herhalde. Çekeceğim bu. He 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 he. Tamam tamam tamam. Bakın bu kişi şöyle size karşı, bakın bazılarınızda şöyle var. Üçüncü bir insanı araya sokmuş olabilir. Üçüncü bir kişiyi araya sokmuş olabilir. Veya böyle söylediği laflarla sizi kırmış. Fakat bakın bu kişi o kadar kendinden emin ki. Bakın diyor ki bu kişi sizin için. Benden başkasıyla olamaz. Çünkü ben onu diyor etkim altına aldım. Hani sevgimle böyle hmm, şimdi bakın bu kişi diyor ki bizim diyor e, oy yordu beni. <laughs> Birbirimize diyor çok fazla diyor hani e, hayranlığımız var diyor, sevgimiz var diyor. Ama bakın burası böyle üçlü durumlar var gibi. Veya bakın bu kişi evli veya siz veya da devreye üçüncü bir insanı sokmuş gibi bir durum var ama yaptığından pişman. Bakın tekrardan söylüyorum, yaptığından pişman ve size karşı verdiği değerde, sevgide artmış gözüküyor. Ve bakın bu kişinin niyeti sizinle evlenmek. Bakın böyle bir durum gördüm. Çünkü birden fazla bakın evlilikle alakalı kartlarım geldi. Hani bunun için söyleyebilirim bu desteğe baktığım zaman. Bu kişinin zaten sizden kopması açıkçası zor gibi görüyorum. Neden? Bakın şimdi şöyle telepati var aranızda çok yoğunlukla. Yani çok çok fazla hisler karşılıklı. Yani ne e, hissediliyorsa bu kişi de aynı şeyi hissediyor. Veya siz de. Yani his bağı var sizin aranızda. Hayranlık, çekim ama böyle üçüncü bir insan. Gel bakalım. Üçüncü bir insan böyle araya girmiş gibi görüyorum açıkçası. Belki de bu kişinin annesi. Şimdi de olabilir bakın. Çünkü burada e, değnek kraliçesi kartı geldiği için söylüyorum. Bu kişinin annesi veya da e, ailesinden biri devreye girmiş olabilir. Belki de eşi. Bilemeyeceğim artık. Hani hmm, şeyinize göre çekebilirsiniz. Kendinize göre.
Bakın bağlılık kartı geldi. Bu kişiyle aranızda gerçekten böyle bir takıntılık, bir böyle bir e, şeylik var. Bağlılık var. Ve bakın tekrardan söylüyorum, bu kişinin sizden kopması zor. Yani gerçekten zor. Bakın büyük şeyle söylüyorum. <laughs> Eminlikle söylüyorum. Bakın bu kişi sizinle yeni bir başlangıç istiyor. Ama bakın şöyle bir durum var. Bu kişi kendi hislerini, sözlerini böyle söylemekte de aciz biriymiş gibi geldi. Yani böyle bir çekimsel bir enerjide geldi. Bakın bu kişi tekrardan söylüyorum evli olabilir. Bakın sorumlu olduğu, işte takıntılı şartları böyle varmış gibi geldi bana. Bağımlı, bağlı olduğu durumlar, şartlar varmış gibi geldi bu deste için. Evet canlarım, ikinci destemiz de bu kadardı. Umarım sevmişsindir ikinci deste izleyicim. Kanala da abone olup e, videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Benden de özel danışmanlık isterseniz de aşağıda Instagram e, hesabımda linki var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Elimden geldiğince hiçbirinizi bekletmemeye çalışıyorum. Evet canlarım. Şöyle. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.